Herkese merhabalar. Ben Beden Eğitimi Öğretmeni Zeynep Aybek. Geçirdiğimiz bu zorlu süreçlerden dolayı herkes evlerde olduğu için biz de sizlere evlerde çocuklarınızla birlikte nasıl aktiviteler, nasıl egzersizler yapabilirsiniz, nasıl oyunlar oynayabilirsiniz kısa bir video hazırladık. Yanımda güzeller güzeli bir kızımız ve yakışıklı bir yakışıklı bir oğlumuz var. Önce onları tanıtalım sizlere. Evet, Ela ile başlayalım.
Herkese merhabalar, ben Zeynep Ela Şentürk. 7,5 yaşındayım, 2. sınıfa gidiyorum. Boş zamanlarımızda bu bir arkadaşımla ve öğretmenimle gerçekten spor ve egzersizler yapmayı çok seviyoruz.
Evet, Murat'ı dinleyelim.
Merhaba, benim adım Murat Ekşi. 2. sınıfa gidiyorum. Ela'nın dediği gibi boş vakitlerimizde öğretmenim ve arkadaşlarımla
Egzersiz.
egzersizler yapmayı seviyoruz.
Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Biz Murat'la aynı sınıftayız, onu da bilmenizi istiyoruz.
Tabii. Evet, ikisi aynı sınıfta bu arada. O zaman oyunlarımıza ve aktiviteye başlayabiliriz. Sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Tekrar merhabalar. Harika kondisyon geliştirecek bir çalışma hazırladık sizlere. Biz renkli bardaklarla hazırladık bu çalışmamızı. Sizler de eğer varsa renkli tabaklarla da yapabilirsiniz veya kartonlarınız varsa renkli bir şekilde onlarla da bu şekilde sıralı olacak şekilde istasyon hazırlayabilirsiniz. O halde başlayalım oyunumuza. Zeynep Ela ile başlıyoruz. Bekle. Evet, başladık. Parmak ucunda yavaş Zeynep'ciğim. Eller belde. Evet. Tamam, devam et. Evet, Murat, şimdi sendeyiz. Elimiz belimizde yavaş yavaş parmak ucunda. Evet. Aralardan geçiyoruz. Süper. Evet, bir sonraki hareketimiz. Yanlara aç kapat yapıyoruz. Evet, Zeynep Ela sendeyiz. Aç kapat. Yavaş, yavaş. Açtık, kapattık. Açtık, kapattık. Devam. Açtık, kapattık. Açtık, kapattık. Ve Murat sendeyiz. Evet. Açtık, kapattık. Evet. Yavaş Murat, yavaş. Evet, devam. Devam. Evet, süper. Sonraki hareketimiz neydi? Öne doğru gidiyorum. Yavaş yavaş ve geliyorum. Aralardan geçiyorum. Başladık Zeynep Ela. Elin belimizde. Parmak ucunda yavaş. Süper. Süpersiniz. Devam, devam. Evet, devam et sen. Evet, süper. Murat sendeyiz. Elimiz belimizde. Yavaş. Elin belimizde. Harikasın.
Sıradaki oyunumuz çocuklarımız şınav pozisyonunda bekliyor. Evet Muratcığım, şınav pozisyonunda bekliyorsun. Bardakları önce aynı renkte olanları birbirleriyle eşleştirmeye çalışacağız. Ayırmaya çalışacağız. Sonra eşleştirmeye çalışacağız. Süper. Harikasın. Zeynep Ela'da sıra. Evet. Yine harika kondisyon geliştirecek bir egzersiz ve oyun. Önce ayırıyoruz, koyuyoruz. Evet, süper. Dersimizi bitirmiş bulunmaktayız. Biz çok eğlendik, değil mi?
Evet, gerçekten çok eğlenceliydi.
Evet. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz ve unutmadan egzersiz yapmayı, spor yapmayı unutmuyoruz.
Ve ihmal etmiyoruz.